Tütün Çiftlik sahildeyiz. Arkadaşlarla birlikte sohbet ederken aklımıza geldi. Hadi bakalım dedik. Biz de bir ufak video yapalım, bir yayın yapalım. Size bebek mamasını anlatacağım. Çok soru geliyordu arpa unu ile ilgili. Arpa unundan bebek maması nasıl yapabilirim? Ölçülerini verebilir misiniz dediler. Ee, anneler bebek mamasını standart ölçüde yaparsınız. Bebeğinizin yediği kadar yaparsınız. Zaten çok küçükse yiyeceği bir kaşıktır. Bir yemek kaşığı kadardır. Hazırlarsınız, yediği oranı ayarlarsınız. Geri kalanını artık bir dahaki seferlere yaptığınızda oranı o şekilde ayarlarsınız. Şimdi geçenlerde Gebze'de buradan selamlarımı iletiyorum. Gönül Hanım'a misafir olmuştuk. Gönül Hanım'ın annesi Kastamonu. Bir de Hamide Hanım var. Bizi davet etti misafirliğe. Bir baktım sofrada bir tatlı yapmış. Bu ne? Oraların Kastamonu yöresine ait olan undan ve sütten yapılan bir mama. Ben mama diyeyim artık ona. Çünkü muhallebiler genelde bebeklere mama olarak yapılır. Nasıl yapıyorsunuz dedim. Bunun arpa unuyla bebek maması olarak kullanılabilmesini zaten ben tarif ediyordum. Onların da günlük hayatta kullandıklarını görünce çok daha mutlu oldum. Şöyle yapıyorlar. Arpa ununu alıyorsunuz. Güzel sütle ıslatıyorlar. Kuru bir hamur oluyor o. Onu ovalayarak bezin üzerine, beyaz temiz bezin üzerine, tabii ki önce abdestli olacaksınız. Ee, Ya Rabbi niyet ediyorum şifaya diye, evladımı hayırla e, şifalar, sağlık kazantırsın diye. Zaten arpa ununun e, ne kadar kaliteli olduğunu ben size anlatmıştım, arpanın ve arpa ununun. Sütle diyelim ki ya aldınız, ben, benden ölçü isteyenler oluyor ya, onun için ölçülü vermeye çalışıyorum ki e, anlayabilirsiniz. Bir kase süt aldığınızı düşünün ve bu sütü e, unun üzerine döküverin. Tıpkı tarhana yaptıkları gibi tarhana yapıyorlar, bezin üstüne seriyorlar. Sütle bunu ovalaya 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 kupkuru bir şekilde bezin üzerine seriyorlar. Kurudukça daha çok ovalıyorlar. Kurudukça daha çok ovalıyorlar. Böyle boncuk boncuk oluyor. Tıpkı e, irmik gibi. İrmik kıvamında oluyor. Sonra bunları alıyorlar, tavada güzelce kavuruyorlar. Tavada e, bu kurutma usulüymüş. Aslında biz deriz ki güneşte serin kurutun. Çünkü güneşte kurutulmuş gıda çok uzun süre dayanabiliyor. Ama böyle e, tavada kızdırılarak ateşte yapılan gıda çok daha çabuk böyle buruk bir koku ve buruk bir tat veriyor. Bu bebeğe hiç e, hoş olmuyor. Arpa unuyla sütle kıvam verdiğiniz, ovaladığınız, e, irmik haline getirdiğiniz bu gıdayı güneşte serip kurutabilirsiniz. Kuruyan gıdanızı, o unla sütle yaptığınız o gıdayı kavanoza koyun. Bu sizin bebek mamanız. Bu bebek mamanızı aynı bebek çantalarının içerisinde taşıyabilirsiniz. Pişirmeye gelince hemencik birazcık suya karıştırıyorsunuz. Tıpkı Türk kahvesi yapar gibi bebeğinizin yiyebileceği kıvamda kaşık maması da yapabilirsiniz. Biberon maması da yapabilirsiniz. İsterseniz içerisine bal ekleyebilirsiniz. Mükemmel bir gıda oluyor bu şekilde. Biberonla mı dolduruyorsunuz, kaşıkla mı yediriyorsunuz? Nasıl yaparsanız yapın ama bebek maması tarifi isteyenlere çok güzel bir tarif bu.
Ee, güzel notlar çıkarıyorum ben size. Yarın öbür güne mutfağımdan güzel tarifler ileteceğim. Arpa unuyla ilgili. Çayı nasıl demleyeceğimizden, çorbamızı nasıl ağzını kapatacağımıza varıncaya kadar püf noktalarını size ulaştıracağım. Kınalı ellerinizle yapmanız çok daha önemli. Kınalı elleriniz dışarıda koronavirüsten sizi de korur. Ellerinizin, avuçlarınızın içerisindeki enerji reseptörlerini, parmaklarınızın, tırnaklarınızın kenarlarından akan enerji reseptörlerinde mükemmel çalıştırdığı için çok güzel şifalı ellerinizle şifalı şifalı mamalar, şifalı şifalı çaylar, çorbalar hazırlayıp çocuklarınızın duygu düşüncelerine ve bilinç alt havuzlarına mükemmel bilgiler akıtabilirsiniz. Bunu da size söylemiş olayım. Bilinçaltı ile ilgili de küçük küçük notlar, küçük küçük kısa kısa videolar size vereceğim. Püf noktaları vereceğim. Videomu şöyle yapıyorlardı değil mi? Alttan videomu like yapın <laughs> diyorlar. Siz beğenin. Ee, kanalıma abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Olur mu güzel dostlar? Kendinize iyi bakın. Allah Harika.
Bir sürü arkadaşımıza atacağız.
Evet.
Şimdi batacağız. Atalım.